Ya şimdi ilk maç rakip çok iyiydi. Tebrik ediyoruz rakibi buradan. Yani liderlermiş sanırım.
Evet.
Ya yedi üç ya sekiz üç bitti sanırım.
sekiz üç.
Sonlara doğru oyun birazcık adamların üstünlüğü çok oldu. Atamadığımız oldu. Yani ee, lig birincisine ekstra ezilmemek de lige güzel bir başlangıçtır.
Evet Osman.
Rakipbul'da ilk maçımız. Ona rağmen e, ligin liderleri yüksek ihtimalle de lider olarak bitirecekler zaten. Çok iyiler belli oyuncularında. Yani onlara rağmen ilk yarı iyi, iyi, iyi direndik. Öne geçtik. Beraberliği geri yakaladık. Maça tam tutunamadık. Maçtan koptuk. Önümüzdeki maçlarda inşallah daha iyi tutunuruz.
Peki. Tebrik ediyorum. Başarılı. Semih, kurtarışların yetmedi. Sen neler söylersin?
Aynen Apo, yani bizim takım ilk maçımız olduğu için biraz sıkıntıdaydık. Onun dışında bundan sonra ileriki maçlarda daha da kenetlenip oynayacağımıza inanıyorum. Zamanında buradaydım. Beni bilen iyi bilir. Birileri demiş Semih öldü. Şimdi aslında kral geri döndü.
Peki Semih, tebrikler.